Allah geç lan. Bırak oğlum falan. Oğlum çeksene beni, niye tutuyorsun?
Abi.
O ne lan? Ne o lan? Tamam.
Evet. Ben Ruhi Yılmaz. Namı değer Leo. Az sonra gizemli metafizikli bir olaya danıklık edeceğiz hep birlikte. Evdeki nesnelerin kendi kendine yandığını göreceğiz.
Ya bura böyle gündüz daha sempatikti. Bu iyice bir garip geldi bana ya.
Evet. Ev adeta canlı gibi. Duvarları nefes alıyor. Hazır mısınız?
Ben hiç hazır değilim. Ya abi siz bana bu evden bahsederken hiç böyle bahsetmediniz. Bu ev bildiğin nefretten yapılmış gibi. Tövbe yarabbim, tövbe Allah.
Tırsak ya.
Evet, bu zırlayan bebenin adı Poyraz. El salla bakayım.
Merhaba, ben Poyraz Kadıoğlu. Karadeniz çocuğuyum. Dünyamın uydusu. Bak eğer bu videoyu izliyorsan seni her şeyden çok seviyorum kız.
Oğlum sen hasta mısın? Neler diyorsun lan? Bu hastası ya. Beni şey yap biraz, beni söyle, beni anlat.
Evet, bu yanımdaki esmer kavruk olan da Sefer. Kendisi benim küçük Matilda'm olur.
Abi.
Ne? Oğlum ne Matilda'sı bak, beni sinirlendirme Ruhi. Sil oralarını, söyle kapat oralarını, söyle, kapat.
Hayır diyeyim ya.
Oğlum kırarım kamerana bak, sil o Matilda yerlerini.
Devam edik. Kayda kayda kayda.
Tamam.
Çek elini üstüne çek.
Abi sakin. Tamam abi.
Sefer imdat imdat deyin.
Abi.
Kamerayı kır.
Tamam.
Çek dedim. Çek. Çek diyeyim imdat imdat deyin.
Abi.
Kamerayı kır. Sefer. Çek dedim Sefer.
Kamera kırılacak.
Kamera kırıldı. Sefer.
Tamam, tamam.
Sefer. Kamera.
Kamera kırılacak.
Çek elini diyeyim kamerayı kırınca.
Tamam.
Kamerayı kırdın. Çek. Bırak.
Yeter çık.
Ne ya?
Evet. Az önce küçük bir teknik arıza yaşadık. Tekrardan merhaba. Şimdi gizemli eve girmek için hazırlık yapacağız.
Bana şey yap biraz. Arkadaşlar içeride ne olduğunu gerçekten hiçbir şekilde bilmeyiz yani. Girip beraber göreceğiz. Buyurun. Hadi.
Ne oldu lan?
Abi!
Ne oldu lan?
Abi yukarıdaki pencereye bak.
Ne o ya?
Yemin ediyorum biri baktı kaçtı abi.
Ne o ya? Öyle hakikaten oraya döndü. Döndü şey oraya baksın kameraya. Kameraya baktın oraya.
Evet. Perdenin nasıl oynadığını görebilirsiniz. Yalan demeyik.
What? Of ya. Yapamayacağım ben, bitti.
Çocuk mahvoldu ya.
Bana periler, hayaletler falan musallat olacaklar. Biz alacağız başımıza be. <laughs> Abi tut beni, bayılıyorum.
Gel. Salak, hakikaten salak bu çocuk. Oğlum ben bu taraftayım. O tarafa niye bayıldın ya? Tut diyor madem. Ailemizin yüz karası. Oğlum sen niye çekiyorsun çocuğu lan? Bağım falan izler onlara bak. Kapat orayı. Oraları sileceksin. Çocuğa kolonya neyin ver?
Çek elini, karışma benim işime. Bunu çekmeyeceğiz de neyi çekeceğiz? Sil artık.
Lan!
Çek elini Sefer. Çek elini diyeyim Sefer. Sefer. Gel, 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 gel. Ya kamerayı kırdın. Gel hadi, hadi. Evet, az önce tekrardan bir teknik arıza yaşadık. Poyraz bebesinin sağlık durumu gayet iyi. Şu anda kendisi meyve suyunu içiyor, güç topluyor.
Yok. Yok vallahi yapamayacağım ben ha. Abi hadi çalıştır şu arabayı da gidelim bir an önce.
Oğlum bak yüzükle ağzına vururum bak buradan. Tırsak, yılık. Oğlum sen ne? Sen zaten girme içeri falan. Ben senin içerilerde uğraşamam yani. Burada bekleyeceksin lan sen. Telsizi alıp burada bekleyeceksin sen.
Telsiz mi? Ne edeceğim telsize? Ha, hayalet falan gelirse kafasına mı vuracağım, öyle mi yapacağım?
Salak, hakikaten salak. Oğlum bak beni sinirlendirme. Biz içerideyken sen de burada durup yangın neyin çıkarsa bize önceden haber ver diye diyorum. Geri zekalı hayaletle nasıl vuracaksın telsizle kafasına?
Uf! Tamam ya, tamam. Ya içeri girmektense bu daha iyi.
Bitküm sağa emanet Poyraz. Tut bunu. Saat başı sularsın yapraklarını. Aç kalmasın yavrum.
Ay bu hastalar. Oğlum çevir lan bana. Hadi. Ekipmanlarımızı alalım. Hadi. Güzel.
Evet, artık hazırız. Kazamız mübarek olsun.
Ya her şeyi anladım da şu boynundaki sarımsakla bir de elinde kazıkla ne edeceksin abi?
Cacık yapacağım sarımsaklı. Salak salak konuşma lan. İçeride vampir neyin çıkarsa önce bu sarımsağı koklatıp şak bayıltacağım. Sonra anında bu kazıkla şak diye kalbine çaktım mı mahvedeceğim o yaratığı yani.
Bam!
Oğlum
Ruhi abi.
İçerideki pislik her neyse Leon'un mermilerinden kurtulamayacak.
Yalnız şöyle bir şey var Leon abi. O mermiler yaşayanlara eşiyor. Yaşamayanlara değil.
bak Poyraz, uğursuz konuşma. Şuradan bak çalacağım kafana şimdi bu kazığı. Ne diyorsun oğlum, sen işini yap. Yangın neyin çıkarsa sadece oradan bize haber et yeter.
Ver bakayım şu kamerayı.
Al ya şunu.
Dikkatli al ha. Al. Üf kokuyor ha.
Koklama o zaman, koklama.
Evet. Kameraya diyeceğiniz son bir şey var mı?
Bana şey yap, bana. Bana şey yap. Nadide. Dalgalarında kelebekleme yüzdüğüm. Eğer bana bir şey olursa evlat kuşum sana emanet. Hayatım benim, hanımım. Hadi. Hadi oğlum biraz kendimize gelelim, korkmayın ya. Baksana oğlum Rambo gibiyiz lan.
Heh, haydi.
O ya millet bizden korksun yani. Hadi bakalım.
Haydi abi. Haydi. Haydi.
Hadi. Lan! Oğlum ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Lan üst falan açık, alt üst açık ya. Herhalde şey yaptı lan o cereyan yaptı yani. Cereyan yaptığı için. Ruhi benim ciğerlerde sıkıntı var. Bak. Ciğerler ötüyor, cereyan beni mahveder. Sen önden geç hadi.
Poyraz abi sağ değil.
Ben nöbetteyim.
Oğlum beni delirtme bak. Ben Poyraz'a falan demeyeyim, sağ diyeyim yani. Geçiver lan, ciğerlerim hasta diyeyim. Oğlum Allah korusun orada üşütür ciğerlerim, mahvolurum yani. Korkumdan falan değil, hadi geç.
Sarımsaklar sen de, sen önden git.
Lan bir sürü sarımsak var içeride, bir tane veririm. Bir şey olmaz. Geçiver şu öne.
Birlikte girelim o zaman.
Sen gerçek Leo falan değilsin. Çakma bir şeysin sen yani. Korkak. Gel aynı anda şey yapak bari. Kolu şey yap. Aynı anda şey yapak da. Bismillah. İt, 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 it.